Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir modla karşınızdayız. Bu da Warband'ın tabii ki. Şöyle sesi açayım. Kanuni Sultan Süleyman modu, evet. Hemen yeni oyuna başlayalım diyelim. Çok hoşuma gidiyor bu. Yelkenler biçilecek. Billesen. Akıncı Beylik tabii ki. Paralı askerlik moda göre yapalım. Vezirdik. İslam devletine ve dinine hizmet aşkıyla. Yaştasın. Dur bakalım hangi bayraklar var. Fatih'in İstanbul'u. Oo, şu yeşil güzelmiş. Oo, işte bu. Vay, tabii ki şunlar 10 numara ya. Bunlar boktan. Dur o şeyi kırmızı sayfaya gelin. Heh, hangisini seçsek acaba? Türk bayrağı ya da CCC var. Türk bayrağı klasik olacağı için ben şunu seçtim. Şuraya Sultan Berke Han. Fazla olmadı ama yapacak bir şey yok. Çok güzel ya. Dur bakalım şimdi girecek. Aynısı girdi ya. Şimdi şuradan verelim bakalım. Esir de verelim. Modda hemen dur şey yapacağım, tanıtacağım da önce şunları verelim. Rastgele, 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 güzel değil. Güzel oldu ya, bak bu güzel, tamam. Yelkenler bir. Tabii ki Devlet-i Aliye, Osmaniye ve İstanbul şeklinde başlıyoruz. İstanbul Hanı'na çok bitkin şekilde. Şu kısacağım artık, çok geliyor ses. Belki de sesim şu an gelmiyor.
Move, move. Distance is no problem.
Ana. Gel buraya.
Ben senden hızlıyım koçum. Hop, Sultan Berke Han tarafından öldürüldü tabii ki. Sakallar da tam bir şey gibi oldu zaten. İyi misin falan filan. Tüccarın görevlerini yapalım mı acaba? Eşyalar olmuştur. Olması ve sonunda geçen hafta kardeşimi kaçırdılar. Yok ya, başka önemli işler var deyip bir etrafa bakın. Moda girene kadar kıçım çıktı. Normal kısa yoldan açmadı Warband'ı. Steam'e girerek açtım. Evet, gördüğümüz gibi tabii ki Türkiye haritası ve devletler. Öncelikle Osmanlı. Hemen şurada Kutsal Roma var. Rodos'un almışlar şu şekilde. Girmişler bizim aramıza. Burada Macar Krallığı var. Kutsal Roma ile birlikte. Bu kimmiş? Avusturya Düklüğü müydü? Arşidüklüğü falan. Avusturya, Kutsal Roma. Biz işte Osmanlı, Kutsal Roma. Şu Venedik Cumhuriyeti ve bizi doğudan tehdit edecek olan Safevi Devleti var. Bu şekilde. Şöyle yapmışlar, şu şekilde bak. Ben hemen Kanuni'yi göstermeye gideyim. Kanuni'yi yani Osmanlı'yı şeyden almışlar. Kergit Krallığı'nın hiç tipini de değiştirmemişler. Sancar Han. Hizmetinizdeyim efendim. İstanbul ve İznik Lordu. Aklımda olsun her zaman benim için. Görev var mı diye soralım bakalım. Hemen bir Sultan Süleyman'a yanaşalım. Başlar başlamaz. Hiç hile falan kullanmayacağım. İznik'e girip Süleyman için vergi toplayalım. Evet, çok güzel bir mod bence. Kanuni Sultan Süleyman devam et, yapacak bir şey yok. Şeye benziyor tabii ki. Saltanat Selçuklu moduna falan benziyor ama. Hatta haritası falan da aynı olabilir. Belki de karakterler aynı, sadece isim değişiktir. Ha, diğer kalelerdeki falan lordları da göstereceğim. Dur şu şeyleri toplayalım. Pargalı var. Şehzade Mustafa'cık var. Bak ikisi bizim İstanbul'a geldi. Hemen de bizim İstanbul. Ve bunların arasında da ben katılmak istiyorum. Biz olmak için çabalayacağız ve hile kullanmayacağız. İstanbul'da bir toplanıyor bizimkiler ama. Venedik yenilmiş. Avusturya Venedik tarafından esir alınmış bir şey. Lefkoşa Lordu Matias'ı yendi ama kaçmayı başardı. Venedik tokatladı Avusturya'yı galiba.
Ne oldu? 4200'ü çaktık. Şöyle bakalım bir. Kimler gelmiş buraya? Oo, herkes toplanmış ve turnuva. Hemen girelim mi acaba turnuvaya? Dur bir kaleye gidelim bakalım. Aa, yeterli mevkide değilsin diyor. Ben bir turnuvaya katılalım da. Sonraki turda savaş. Hemen katılalım. Kendimizi kanıtlayalım İstanbul'da. Ya ben şunları hemen şunlarla öldüreceğim. Ben cirit atamıyorum. Üçüncü Vezir Ahmet Paşa'yı yapıştırdık. Hile yok derken yani böyle öldüremiyorum, ne yapayım? Bana şunun gibi kılıç ver. Ne oldu lan? Oh siktir. Hepsi de beni hedef almış. Ondan önce davrandım. Neyse dur kaçalım buradan. Dur lan dur. Bu kılıç kardeşi galiba. Orada bu sesler geliyor ama. Ulan aşağıya vurdu be. Kim vuruyor lan bana? Lan! Anam aşağıdan gömüyormuş. Kimsin oğlum sen? Al. Of, atımla iyi defans yaptım onları. Fatih'in İstanbul'u. Al abim, al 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 al. 2 saat uğraşmayalım yoksa. Sonraki turda savaş. Kendimizi kanıtlamak için yaptık bunu yani. Lan gene mok ya. Beyler ben böyle şeylerle uğraşamayacağım. Direkt öldüreyim, bize kılıç verirse savaşırız, vermezse böyle böyle bitiririz bunları. Al işte. Üçüncü Vezir Ahmetciğimi öldürdük. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Oo. Adama verdiklere bak, bana verdiğine bak. Böyle olmaz artık.
Ne oldu? İki katılımcı kalmış durumda ve final. Adam yok kullanıyor. Ha. Cirit kullanıyor pardon. O kadar kötü ki şu an ok atma şeyimiz. Canım yapacak bir şey yok. Kanuni manuni katılmamış savaşa ya. Tabii ki ödülümüzü aldık. Aa, gittik kale. Kimler toplanmış? Nisa Sultan. Kızanıyım. Kızanıyım mı? Kız kardeşiyim. Ha, sizin büyük hayranınızım. Tuh! İstemedi beni. Akıncı Bey'i Mihaloğlu Bey. Dur canım şimdi gideyim ben Süleyman Akıncı Bey, Turanlı Bey. Sen kimsin? Ayaz Ahmet Paşa. Kanuniciyim. Buyurun vergilerinizi. Sağ olun. Boş ver. Görev var mı? İbrahim Paşa için mektubum var. İzmir bölgesine. Tabii ki götürürüm Süleymancığım ya. Pargalı'ya şimdi şey götürüyoruz bakalım. Az siktir. Düşmana hücum et. Ya paran ya canın tabii ki. Tabii ki param. Bir tek biz varız zaten. Şöyle biraz nam kazanalım. Dombra galiba bu. Lay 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 lay. Gaza geldim. Çekil ulan. Of iyi defans yaptım. Birkaçını indirdikten sonra aşağı inelim.
Hop. Oha, dağa taşa attık onu. Ve 7'de 7 yaparak. Çok, çok güzel oldu tipimiz ya. Artı 12, artı 13 sana gerek yok. 27K bu güzel, bu güzel. Ah be, kafalı alaydık keşke. Neyse. Şimdi İzmir'e götürelim bakalım. İzmir Kale, evet İbrahim Ada. Kale olarak gözüküyor diyecektim ve kale. Gidelim bakalım Pargalı nasıl olmuş. Nasıl yapmışlar Pargalı'yı. Pargalı yavrum canım. Pargalı'nın karısı mı acaba? Dur bakalım. Selma Sultan. Kimsin sen? Ha, karısısın. İbo'nun karısı. İbo'cuğum. Bu ne lan? Ne biçim pargalısın oğlum sen? Süleyman'dan mesaj var. Şimdi gidiyorum. Yağcılık yapacağım Süleyman'a. Ve aslında ben Ayvalıklıyım. Memleketim Balıkesir'e bir uğrayalım bakalım. Oo, paramız iyi varmış gene. Himalaya tuzu mu? Ver elma, bir de lahana ver, tamam. Var mı bana gelecek gönüllü arkadaş? Ne olarak geliyor? Osmanlı köylüsü. Oo, gene iyi geliyormuş. Şuradan bir zeka verelim. Demir vücut ve esir yönetimi verdim. Teke ver. Üstüme hiçbir şey almayacağım. İki oradan aldık. Süleyman orada mı? Dur. Dur. Oo. Kaçıyor. Süleyman yok galiba. Aa, Süleyman burada. Süleyman. Süleyman'cığım dur ya.
Ne var?
Ne var? Kılıcımı sürme. Aa, dur. Bugün Alper sana Emir'in köyü toprağını tüm kira ve geliriyle bahşediyorum. Emir'in köyü. Emir'ini bulacağız şimdi. Dur. Süleyman dur. Görevin var mı canım? Seninle aramı iyi tutmak istiyorum çünkü. Tefek işler var. Ülkenin soylularıyla uğraşmasına gerek yok. Kutsal Roma kuvvetinin yakınlarda onlara haber aldık. O yana gidiyorum falan. Emir'in köyüne bakalım neredeymiş.
Canım bana hangi köyü verdin sen yavrum? Karaman.
Emir'in.
Emir'in. Ana bana yağmalanmış.
Bitmiş
Bitmiş gitmiş köyü vermiş ya.
Ah
Ah be Süleyman be.
Ben ordu
Ben ordu toplayayım dur ya.
Gönüllü
Gönüllü topla. Şunları eğitiriz.
Durun
Durun kaçmayın, ben de geleceğim.
Ah Beni Nereye Çapulcular, Bize
Ah siktir. Beni takip ediyor. Nereye geliyor? Çapulcular gel. Bize ah elim kaşındı.
Ya
Ya çok hoşuma gitti bu Süleyman modu ya.
Şu an yani şu
Şu an hiç yani şu evlat tatil ve evlat modu bir
Tamamdır,
tamamdır, aldık Mehter Marşı'nı. Evlat tatilden sonra o evlat modunun bir öncesi olduğu için evlatı çekeceğim. Nordların yükselişi sezon finaline giderim çünkü kaç bölüm oldu? 24 mü oldu öyle bir şey? Cettin deden ne ettin bana? Salladım orayı.
Ulan
Ulan bir yan sal tutsana. Ha. Bizim askerler dağıtıyor vallahi. Helal olsun.
Kaçma,
Kaçma canım benim gel. Gelmişine geçmişine.
Ram
Ram pam pam pam.
Ram
Ram pam pam pam.
Çiftçiyi Anadolu,
Çiftçiyi yanına al. Anadolu askeri. Koçlarım benim.
14.
14.
Gi.
Gi.
Bizdeki
Bizdeki 21'e 4.
Bunlar, Kafa, Ver abi.
Bunlar boktan. Kafa lazım. Kafa yok mu? Ver abim ver kafaya bir tane şey.
Olmadı,
Olmadı ya. Bir Han'a yakışmadı yani. Han dedim de.
CTRL
CTRL-T'yi bir açacağım. Oo bunlar. Şunlarla bir savaşa girelim ya. Bir savaşa girelim.
Oğlum,
Oğlum dur.
Yahya'cığım
Yahya'cığım sen savaşta değil misin?
Girelim,
Girelim bakalım. 18 dakika olmuş. Bu savaştan sonra Kanuni Sultan Süleymancık modunu, Süleyman modunu, Süleyman Süleyman diyorum da şeyden değil yani.
artık
Küçümsediğimden ettiğimden değil. Kanuni Sultan Süleyman modunu.
Kayaymış,
Kayaymış lan onlar, çadır sandım.
Oo, bir oyun dondu. Adamların atları iyiymiş yalnız, onları almamız lazım.
Eyvah,
Eyvah, bizim askerleri doluyor.
Abi
Abi biz 4 zarar veriyoruz her elemana ya. Ben çapulcu gibi dolanıyorum zaten.
Donma,
Donma canım oyun. Bir tanem niye donuyorsun kardeşim?
Kendine
Kendine gel.
Öldürdük.
Öldürdük onu, tamam.
Aferin,
Aferin lan bizim eleman.
Yapma,
Yapma canım, o bizim asker. Canım ne lan canım. O bizim askerimiz. Çekil.
Kaç.
Kaç.
Aa,
Aa, öldürmüşler onu.
Ya ben
Ya ben bu sesi de kısayım. Ses çok açık ya.
Ne oldu?
Ne oldu, yendik mi?
Yok.
Yok.
Bir kişi
Bir kişi kalmış, onu ortada tecavüz etmeye çalışıyorlar. Bak bak bak.
Öldürdü, Anam Abo,
Öldürdü lan herif. Anam benim adamı da öldürdü. Abo bunu da öldürdü.
Onu da
Onu da öldürdü. Yok anasının.
Bir kişi
Bir kişi ağzına sıçtı orada bizimkilerin.
Kaçmayı Tüh,
Kaçmayı başardı. Tüh, bize düşen düşen ne düşmüş?
Bok çıktı.
Bok çıktı.
Askerler,
Askerler terfi oldu da
Sıçtı,
sıçtı bizim askerler bence, terfi olmadı.
Zekaya
Zekaya vereceğim. Zeka geride kalmış.
İkna Tek
İkna verelim. Tek el. İki de çift el, tamam. Fatih'in İstanbul. Anam ışınlandım yanlışlıkla.
Uşkur
Uşkur köyüne gideceğim.
Allah'ım
Allah'ım gönlü.
Burada da
Burada da gönüllü yok. Benim köy iyileşti mi? Yok, iyileşmemiş.
Söğüt'e
Söğüt'e gidelim, gönüllü 21 dakika olmuş bu arada.
Söğüt'ten gönüllü bakıp
Tamam,
tam 4 kişiyi aldık.
Evet
arkadaşlar, mod bu şekilde devam edecek. Bu birinci bölümdü. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde
Bir sonraki bölümde artık bir güne bir güne bir güne, yani 3 günde bir gelmiş olacak.
zaten Tekrar
Tekrar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.